Gel. Gel bakayım. Ne oldu? Senin de mi keyfin yok boncuğum ha?
Yo,
Hı.
gayet iyiyim.
Hı. Hı. Sen parfümünü mü değiştirdin?
Hmm. Yeni nasıl? Zehir değil mi?
Zehir zehir. <laughs> Güzel bir şey.
Oo. Gülfemciğim. Kıyafetini değiştirmişsin. Biraz daha kendine geldin sanırım.
Mümkün olduğu kadar iyiyim işte.
Anne. Lütfen çok iyi ol.
Niye ayaktasın oğlum? Tutsana.
Kendi aramızda ufak bir kutlama yapacağız dede. Çıkıyoruz.
Ha gelinleri gezdireceksiniz. Gidin tabii oğlum. Gençsiniz. Eğlenin biraz.
Biz geldik. Hadi gidelim.
Kızım, o gülü niye taktın kafana?
Eğlenmeye gidiyoruz diye. Bir de baktım aynaya. Biraz fazla takıp takıştırmışım. Bari Latin tarzı olsun diye bir de gül kondurdum.
Kondurmasan iyiymiş.
Olmamış mı?
Olmamış.
Neden? Yani soyadımız Gülsoy ya. Bence güzel bir gönderme oldu Ömer dedeciğim.
Tamam kızım, tamam. Tamam. Olmuş.
Bakma sen ona. Çok tatlı olmuşsun.
Değil mi? Hadi gidelim Ateş abi.
Hadi hadi.
Baba ne yapıyorsun yine? Ya Aleyna meselesini hallettim ben. Kimse Yaman'ın hizmetlinin kızıyla evlendiğini öğrenmedi. Ama Feraye öyle değil. O burada büyüdü. Herkes tanıyor onu. Neden hemen görünmelerine izin veriyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Ben istediğimi vezir, istemediğimi rezil ederim. Ben gelinim olarak kabul ettiysem kimse bir şey diyemez. Sen takma kafana.
Ateş abi, ben sana bir şey soracağım.
Sor tabii.
Detayları konuşamadık. Malum kocam ortada yoktu, onun telaşındaydım. Çok da merak ediyorum ya. Siz Feraye ile nasıl oldu? Ya birbirinizi gördünüz böyle pat diye aşık mı oldunuz? Ne oldu?
Bak. Seninki de sordu bana aynı soruyu. Ben böyle Feraye'yi gördüm. Pat diye aşık oldum.
Ay ilk görüşte aşk yani.
Hı hı.
Çok güzel.
Bana neden anlatmadın? Cemile abladan öğrendim. Bak ben senin için korkuyorum tamam. Ben delirdiğini falan düşündüm abi. Yapma böyle lütfen.
İşine bak Okan.
Bakamam abi. Bakamam, sen böyle böyle yapmaman lazım bak tamam mı? Anlatman lazım, konuşman lazım, paylaşman lazım.
Oğlum gerek yok. Ben sana söyledim ya. Sana bir şey olmayacak.
Abi ne alakası var? Ben kendimi mi düşünüyorum? Gerçekten böyle olmaz. Ciddi diyorum. Ya nereye gidiyoruz onu söyle bari. Allah'ım ya.
Heh, geliyorlar zaten.
Gel. Yaman. Konum atın kaybolmayalım.
Tamam.
Kızlar da benimle gelsin.
Kızlar benimle geliyor.
Gel.
Sen Yaman abimlerle git ya.
Oo, baş başa olmak istiyorsunuz yani.
Olamaz mı canım? Utandırmasana.
Ay olabilir canım, neden olmasın.
Hadi gidelim. Bu arada elbisene bayıldım.
Ah, sağ ol hayatım. E biz de gidelim bari. Siz de çok bekletmeyin biz ama gelin tamam mı canım?
Öyle saçma sapan Feraye'yi savunma. Tamam mı? Aleyna'yı bir unutalım şimdi. Gel bak Yaman abimle.
Aleyna'yı niye unutuyoruz ya biz?
Ya Yaman abimle birlikte değiller şimdi.
Ha.
Tamam mı? Yaman abimle birlikte değiller. Feraye ile Yaman birlikteler. Sakin sakin hayatımız bizim akıp gidiyor. Her şey çok normal. Ateş abim çıktı geldi bir anda. Ne olacaktı canım ciğerim?
Öf Okan boş yapma abi, boş yapma ya.
Ne olacaktı bana? Bana bir anlat. Ne oldu? İşine gelmedi mi? İşine gelmeyince boş yapma öyle mi? Bravo ya. Vallahi bravo. Ben ufacık bir şey merak ediyorum ya. Sen, Feraye ve Damla nasıl bir yılan akademisi kurup böyle nasıl bir entrika ağı yarattınız da Yaman abimi ekarte etmeye çalışıyordunuz? Bana bir anlatır mısın? Ben bunu bilmek istiyorum.
Okan, bu hikayedeki tek şerefsiz Yaman, tamam mı? Sen önce bunu kabulleneceksin.
<laughs> Aynen, aynen.
Ay bir halttan haberin yok ve bık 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 konuşuyorsun ya.
Benim neyden haberim yok? Anlat da bileyim o zaman. Ha? Benim neden haberim yok? Ha? Neyi bilmem gerekiyor? Bilmediğim bir şey varsa söyle.
Okan tamam uzatma. Öylesine söyledim, tamam.
İşine gelmeyince Okan o zaman.
Mevzuya gel abi sen mevzuya. Ne istiyorsun şimdi benden?
Ne istesem yapacak mısın?
Ne diyorsun be sen? Ha?
Sen ne diyorsun be kızım? Manyak manyak konuşma ya, Allah Allah. Ne isteyebilirim ben senden? Ben denize düştüm, yılana sarılıyorum. Konu bu yani... Bak neyse tamam unutalım. İkimiz de herhangi bir skandal istemiyoruz, tamam mı?
Evet istemiyoruz.
Güzel.
Yaman gitti, Aleyna ile evlendi. Feraye de Ateş'le evlenecek.
Güzel, bana yardım edeceksin o yüzden. Çünkü ben abimin bir aşırılık yapmasını istemiyorum. Sen de Feraye'nin bir aşırılık yapmasını engelleyip frenine basarsan çok iyi olur. Anladın?
Okan'cığım ben de şimdi merakımdan soruyorum. Konu seni niye bu kadar geriyor? Bu işin ucu sana dokunuyormuş gibi hissediyorum biliyor musun?
Bak canım benim. İkisi de benim abim. Bilmiyorum farkında mısın ama ben bol entrikalı, bol aile facialı günler yaşansın istemiyorum. Konu bu kadar. Anladın mı? Anlaştık mı?
Anlaşalım bakalım. Ne yapıyorsun acaba şu an ya?
Bak torpido orada el kremi var, ellerine sür. Ellerin oduncu Hasan abi gibi olmuş ya.
Okan. Sana bir koyarım.
Dur ya.
Aptala bak ya.
Ne dedim canım, iyilik olsun diye ben ellerine sür hani.
İyilik olsun dedim.
Tamam.
Aptal herif. Getir çantamı. Yürü. Dengesizlik genetik herhalde bunlarda. Aptala bak ya, ırsi yazık.
Manyak mıdır nedir ya? İyilik olsun diye söyledim kızım.
Sus, sür.
Allah Allah, sabır ya.
Feraye, iyi misin?
Hı. İyiyim, iyiyim. Damla, emin misin güzel olduğuna? Şimdi böyle bir bakınca sanki biraz abartı oldu gibi geldi. Çıkarsam mı ben bu gülü?
Ya hayır sakın. En can alıcı detay Gül. Kıyafetini tamamlamış.
Sağ ol canım.
Sence de öyle değil mi Yaman?
Ne diyorsunuz?
Oho, seninki hep böyle mi?
<laughs> Hayır canım. Başkalarına buz, bana bal gibidir. Bal canım kocam. Tamam ya. Başkalarının yanında böyle samimi hareketlerden pek hoşlanmaz da Yaman. Neyse. Seninki nasıl?
<laughs> Seninki derken?
Ay hadi ama Damla. Şimdi bilmezlikten gelme yani. Fıstık gibi kızsın, vardır kesin senin bir sevgilin.
Aslında çok uzun zamandır hoşlandığım biri var. Ama maalesef hep yanlış kızları seçiyor.
Ah canım benim.
Ama bak ben de Yaman'ı çok bekledim ama sonunda kavuştuk. Ne demişler? Sabreden derviş muradına ermiş aşko. Yani sakın umudunu kesme, tamam mı?
Öyle mi diyorsun?
Yani öyle diyorum tabii Bebitom. Ne demişler? O kedi buraya gelecek.
Gelir inşallah pisi pisi.
Gelir gelir.